Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emaar'daki akvaryuma geldik. Evet kızım, buraya geziyoruz. Şimdi bize tanıt buraları. Bak bak bak, sarı balık, bak bak bak.
Ay, ama dokunamıyorum. Çok korkunç sanki işten böyle.
Evet, devam edelim. İlerlere de bakalım kızım.
Bu arada bir var.
Aa, çok büyük balıklar var orada. Ay bak. Bak abi de var içeride.
Abi.
Gel şöyle yaklaş.
Ay çok korkunç.
Yaklaş, evet. Dön bu tarafa, bana dön. Kızım şöyle yaklaş. Hem görelim bak, abiyi de izleyelim. Evet arkadaşlar, bakın.
İçeride abi var.
Bakın balıkları besliyor.
Çekmeyeceksin.
Sen de bak. Azıcık duralım burada, balıkları görelim. Tanıt kızım, konuş.
Bunlar ki şu balıkların adı ne?
Kızım balıkların ismini bilmiyorum. Neler varmış?
Of baba şuna bak. Çok güzel.
Vatoz balığıymış bu.
Koz mu?
Vatoz.
Vatos.
Vatoz balığıymış.
İnsanın zarar vermiyor ki.
Çok büyük balıklar yok mu?
Ay çok pislikli.
Bak çok büyükler. Abi nasıl besliyor? Bak bak bak.
Ben besleyemem onları.
Bak hop.
Baba ben besleyemem.
Sen besleyemez misin? Neden?
Korkuyorum.
Korkuyor musun? Balıktan korkulur mu?
Ben ben korkuyorum. İçeride adam var.
Abi el de salla gel. El de salla abi. El salla abi. Abi el salla.
Ya hayır.
Neden sallamıyorsun? Hadi gel diğerlerine bakalım.
Korkunç. Ay baba şu yemekler ne?
Onlar yem.
Yem ama nasıl yem?
Evet hadi kızım gel bakalım.
Abi onları besliyor.
Evet.
E, buradakiler ne?
Neler varmış? Bu taraftan gel kızım. Hadi gel bakalım.
Evet. Gidiyoruz.
Gel bakalım. Burada ne varmış? Gel önce buraya bakalım.
Bak.
Bunlar aslan balığıymış. Şunlar balon balığıymış.
Ziyaretçilerimizin dikkatine. Canlılarımıza zarar vermemek için
Evet.
Aa aşağı bakın.
telefonunuzu ve fotoğraf makinenizi flaşı kullanınız.
Yüzüyoruz biz.
Fotoğraf ve video
Gel bakalım burada ne varmış?
Ay burada hiçbir şey yok.
çekerken flash kullanmayınız.
Burada ıstakoz.
Önemli rica ederiz. Attention to visitors.
Sakız mı?
Istakoz.
Please turn off flash in your cameras and
Aa,
Bunu yiyorlar biliyor musun?
smartphones.
bu canlı.
Not to harm our creatures.
Bu neymiş?
Don't use flash while taking picture
Akdeniz anemonusu.
Ne bu?
or video.
Allah.
Thank you for paying attention.
Gel bakalım buna bakalım. Burada da bir canlı varmış.
Arkadaşlar korkunç.
Bunlar ne?
Bakalım.
Burada hiçbir şey yok.
Burada neymiş bunlar?
Burada hiçbir şey yok.
Evet, burada bir şey var mı? Yok mu? Var bak, küçücük bak gel. Gel bak küçücük bak, deniz atı var bak bak bak.
Hani? Şunlar mı?
Evet, gördün mü küçücük?
Aa evet. Şunlar yani.
Evet, deniz atı.
Baba ama şunları çok kötü.
Evet. Gel bakalım bunda ne varmış?
Burada deniz yıldızı var galiba.
Bu neymiş?
Ahtapotmuş.
Bu deniz kestanesi galiba. Bak deniz yıldızı da var.
Ama bakın ama orada ahtapot var.
Ahtapot ileride kızım.
Bakın şunlar iğneli. Şurada da deniz yıldızı var.
Evet.
Deniz yıldızı hareket ediyor bu arada.
Hadi yan tarafa geçelim, ne varmış? Ahtapot var.
Ahtapot var.
Mira ahtapot var orada. Kıpırdıyor. Çağır onu. Gel dokun bakayım bir. Gel dokun bakalım. Korkma, neden korkuyorsun?
Yok mu?
Neden korkuyorsun? Dokunsana.
Dışarı çıksana. Dışarı çıkmıyor ki.
Nasıl?
Dışarı çıkmıyor bu.
Gel bakalım burada ne varmış?
Değil, ahtapot olur.
Gel buraya bakalım.
Burada ne var?
Gel burada da varmış bir şeyler. Bunlar balon balığı.
Ama
Evet.
kaç bir şey var.
Burada ne varmış? Yengeçler varmış.
Aa bak şurada var.
Evet arkadaşlar bakın. Büyük yengeçler.
Yengeçler.
Bakın bakın. Burada da kocaman var bak.
Çok güzeller.
Kocaman bu. Çok büyük.
Arkadaşlar cama dokunamıyorum bu arada.
Burada ne varmış?
Oy sizi yerim ben.
Bunlar neymiş?
Bunlar turuncu ve beyaz balık, siyah model.
Evet.
Aa bir şurada sıkışmış.
Sıkışmamış kızım, onlar geziyorlar.
Hayır bak şurada beyaz var, sıkışmış.
Ha, sıkışmaz sıkışmaz balık.
Noktalı sıkış.
O balon balığı. Gel bakalım burada ne varmış. Ay köpek balıkları.
Köpek.
Ay Mira bak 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 çok büyük Mira. Burada. Mira parmağını değdir bakayım. Tut bak bak böyle yapacaksın bak. Bak. Değdir hadi.
Köpek balığı.
Azıcık yaklaş yaklaş. Şuraya otur yanına, yanına otur ben seni çekeyim. Gel bir şey olmaz kızım, cam var burada.
Ziyaretçilerimizi Açık sergilerdeki canlılara dokunmaya çalışmayın.
Bak. Bak. Evet arkadaşlar bu çok büyük çok.
Attention to visitors. Don't try to touch the creatures inside the
Konuştu az önce galiba.
Ya.
Köpek balığı mı bu?
Hayır köpek balığı burada bak.
Allah bismillah.
Köpek balıkları burada.
Bak buradan da takip edelim. Baba gel.
Gel burada da var.
Hani? Ne?
Ay, azıcık yakın gider misin babacığım? Yakın gider misin? Evet. Bak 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 buradalar. Evet arkadaşlar, bir sürü köpek balıkları var burada.
Burada yüzüyorlar bir de insanlar.
Nasıl?
Burada insanlar yüzüyor bu.
Oraya giremezsin. Gel buradan bakalım gel. Biraz yaklaş kızım. Balıklara bir bak gel. Şuraya eğil. Eğil bakalım. Eğil. Eğil.
Etek var mı?
Eğil, bir şey olmaz. Sen bir eğil. Bak bakalım. Bak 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 bak.
Ya ben eğilemiyorum.
Yanından geçecekler. Gel.
Şey dairenin içinde bir şey var.
Evet, cam var orada. Bir şey olmaz bak.
Hadi gidelim artık. Yani çok koyuyor yes.
Haydi. Evet, burada neler varmış? Aa, burada da büyük balıklar varmış.
Adları neymiş? Adları.
Şöyle bir gelir misin babacığım? Şöyle şöyle, evet.
Anne.
Arkadaşlar Mira çok korkuyor. Balıklardan korkuyor. Siz korkuyor musunuz? Bakın korkuyor, yaklaşamıyor.
Yani
Evet. Geç, deniz kızı da varmış burada. Dön bu tarafa. Evet, deniz kızları. Biri prenses, biri deniz kızı.
Evet şimdi şurada şey olan yere gidiyoruz.
Evet, evet arkadaşlar, tünelden geçiyoruz. Balık tüneli. Bakın.
Arkadaşlar kaçırmayın.
Ay, çok büyük.
Bu ne? Bu deniz marulu. Yukarı bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tünelden geçiyoruz şimdi. Burada çeşit çeşit balıklar var. Evet. Evet, üstümüzden geçiyor. Bakıyoruz. Evet.
Bakın insan.
Bakın.
Oo, arkadaşlar.
Burada da çok güzel bir balığımız var. Evet bak kızım Mira. Mira burada da var babacığım. Bu tarafa da bak. Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Çok Aa, bakın burada da adam var.
Evet. Evet bak.
He, o boynuzsuz adam.
Abi besliyor yemek. Aa, boynuzu var bak. Boynuzu var. Balığın boynuzu var bak.
Aa, şu mu?
Evet.
Aa, çok güzel. Unicorn balığı.
Bak köpek balığı.
Bu ne?
Burada da köpek balığı var.
E, bu mu?
Isıracak seni, ısıracak. Mira ısıracak. Evet.
Ne var?
Bu tarafa bakalım.
Bakın.
Bak ne güzel gidiyorlar.
Ben bakayım şurada da var.
Abi burada bakın. Abi burada besliyor.
Aa, bak bayağı bak bayağı. Aa, Birisi var. Anne.
Hadi.
Anne bu, bu ne bak, bu ne?
Evet, burada neler varmış? Küçük balıklar. Evet, gel bakalım. Evet arkadaşlar, burası da şöyle bir yer. Küçük balıklara bakmak ister misin? Gel küçük balıklara bakalım. Aa, gel burada balık boyuyormuşuz. Otur bakalım.
Boyayayım mı?
Evet arkadaşlar, burada balık boyuyormuşuz. Seç bir tanesini. Evet.
Ne yapıyor?
Çalışmıyor mu? Bu çalışmıyor galiba kızım. Buna bakalım.
Başkasına gidelim.
Bu da çalışmıyor. Gel bakalım. Evet, şuna bakalım. Evet, bu çalışıyor. Evet, önce rengini ayarlıyor. Ne yapacaksın kızım şimdi?
Şimdi balık boyarız.
Evet arkadaşlar, balıkları boyuyoruz.
<laughs> Sonra yine boyayacağım ama çok eğlenceli.
Tamam. Bu arada arkadaşlar böyle balıklar var. Küçük küçük balıklar. Onun etrafında böyle boyama yapıyoruz.
Evet, burada boyama varmış. Hiç farkında değilim bak.
Evet, hangi renk yapıyorsun kızım?
Açık mavi.
Açık mavi mi yapıyorsun?
Şimdi sarı.
Ben de yapıyorum. Şöyle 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 boyayalım.
Ben boyayayım istersen gelin. Şuralarını sarı yapayım. Sonra buraları da mavi yapayım.
Tamam.
Önce sarı.
Hadi yap bakalım.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Siz de buraya gelebilirsiniz bu arada. Ee,
Hadi birazcık daha gezelim kızım. Yine boyamaya geliriz, olur mu?
ya hayır.
Hadi bir daha döneceğiz.
Bunu bitireyim.
Hadi bitir bakalım.
Bitirmem lazım.
Evet arkadaşlar, Mira boyuyor.
Çok boyamayacağım şöyle. Çünkü birazdan annem gelir alır bizi.
Tamam.
Gezemeyiz, göremeyiz balıkları.
Evet, o yüzden gezmemiz lazım.
Arkadaşlar çok eğlenceli boyaması. Arkadaşlar gezdikten sonra buraya yine geleceğiz. Ee, yine boyayacağım. Değil mi baba?
Evet.
Çünkü yine boyamak istiyorum. Evet.